Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator Z videolarına başlıyoruz. Şu petleri çıkartayım. Bir sürü yumurtamız var. Elmas zaten bitmiyor, neyse. Arkadaşlar, Pet Simulator Z videolarına başlıyoruz. Bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Eğer oyun banlanırsa bunu size haber veririm. Linkini açıklamada vereceğim. Unutmazsam vermiş olurum arkadaşlar. Şundan bak, şunu bir kıralım. Huge Valentinus Dominus. Şu büyükler exclusive verdiği için bunları açıyorum. Huge veriyor bunlar. Huge ya da exclusive veriyor bu büyükler. Valentinus Corgi. Labelin ne lan? Sonuçta Pet Simulator Z yani her şey çıkabilir. Auto Delta'yı kapat. Nerede çıkanlar bakayım. Silindi mi lan? Biraz güçlüler değil mi? 8Q. Aa. Aa. Lan Exclusive'in gücü Arkadaşlar, öksürürken sesimi kapatıyorum, haberiniz olsun. Bir tane alsam Rabbit mi? Domortus. Domortus yok mu lan? Big Mascot. On Wish Token mı? Cat. Rabbit at. Rabbit mi atsam lan acaba? Titanic. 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 Bak şunun Titanic geldi ya. Çok sevindim bir anda. Peki benim oralara gidebilmek için benim istediğim şey şu, nerede bekle? Nerede oğlum? Cadılar Bayramı eventi nerede? Galiba kayboldu. Eklememişler ya da. Hemen. Lan ben biraz önce petin üstüne mi bindim? Lan? Oha. Biniliyor mu lan? Böyle bir özellik var mı normal Pet Simulator X'te acaba? Normal Pet Simulator X'te Titanic olan bana söylesin böyle bir özellik normalde var mı diye. Pet Simulator Z'de çok farklı şeyler oluyor da. Yani bunu Lan Titanic'leri takmıyor ha. Senin gücün bilmem kaç quadrillion milyon tatrillion. Şuradan bir present 4 ın. Şuradan hiç huge çıkaramadım ha. Pet Simulator Z'de bile çıkaramadım. Ha, bu arada bunlar gerçekten kodlamışlar ha. Bunlar para veren, bunlar exclusive verenlerden değil. Lan turn off yap. Çok kötü şeyler geldi böyle ya. Envanter doluyor sonra da yani 1 milyon envanterimiz var lan, ne çıkarsa çıksın. Şans olaylarının olduğu... Lan şans olayı diyordum. Mythical çıktı ya. Neyse, şans olaylarının olduğu Pet Simulator Z modeli değil bu. O yüzden yani çok fazla şey çıkmıyor. Çok fazla Mythical çıkmayacak. Çok fazla Mythical çıkmayacak o yüzden. Yani baksana Legendary, Legendary, Legendary falan filan çıkıyor işte. Çıkmayacak Mythical. Şimdi çıkmadı ha bunlardan. Bak şurada herhangi bir Mythical yok. Turn off. Geç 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 geç. Bak sadece 3 tane Mythical. 3 tane Mythical. Golden denesem mi? Oğlum sanki eski zamandayım ya. Sanki event yeni başlamış gibiyim ya. Bak bundan açsam daha mantıklı. Bence de bundan açsam daha mantıklı. Legendary'yi bile seçeceğim. O kadar istiyorum Mythical. Oha, Rainbow çıktı. Dur lan, turn off. Rainbow çıkarsa? Peki Rainbow çıkarsa? Hatta dur, Auto Delete'yi açmayacağım. Hiçbir şey silmesin. Her şey çıksın. Ne çıkarsa çıksın işte. Tabii güzel şeyler çıkmayacağı için. Basic'leri silsin bari ya, dur. Basic'leri silsin. Sil basic'leri. Rare'ı da sil. Basic'in gücü kaç? Lan Golden açtığım için Rare'la. Ama şimdi 1 milyar. 6 milyar. 6 milyon milyar. Şu Valentine's'lar baya... Valentine's eventine gideyim be. Para bol çünkü.
Ha, bu arada bazı kendileri event de eklemişler. O eventlerde elmas da açılıyor. Onların paralarını kodlamamışlar, üşenmişler. Buradan Kawaii World Party Backrooms. Şurada Backrooms da var ha. Kawaii World'e gidelim be. Doodle Limbo'ya gitmeye üşeniyorum çünkü. Doodle Limbo muydu lan orası? İkisi ne verdi lan bana? Lan bedava 365 TL peta. Lan Kawaii World böyle mi? Oğlum bu 200 milyona satılıyor lan. Bu 200 milyon elması satılıyor. 0-2 şanslık lan. 200 milyon ne kadar? Oha. Oha. Benim petlerim yetmez buna. Buna benim petlerimin gücü yetmez. Harbi yetmez. Hiç yetmez. Bak bunun bir tane peti ne kadar güçlü. 8'li açayım be. Bir de mythical çıkıyormuş. Oh! Demez mi olaydım ya? Sonsuz takma yok mu ya? Her Pet Simulator Z'de olan bir şey bunda yok. Şunları da gönder. Çok güçlü değilmiş ha. Legendary ne kadar güçlü ki? Nerede oğlum lan bunun Legendary'si? Nerede bunun Legendary'si ya? Acaba Legendary'e mi? Lan! Oha! Secret çıktı. Bir şey diyeceğim. Lan bu secret mı? Lan mantığa bak. Bu ikisi huge olduğu için bu kadar çok fazla huge bu kadar çıkacak. Ama mythical çıkmayacak. Aa. Bunlar işi çözmüş. Ben Doodle World'de normal Pet Simulator işte Doodle World'de daha 1 milyonu zor kasıyorum. Adamlar 40 milyon istiyor. Behtolimbo. Bakayım gizli yerler var mı? Mesela şurası. Hayır, gidilmez. Mesela burası. Hayır, gidilmiyor. Gidilmiyor.
Bekle lan, burada kesin gizli yer var. Burasının... Lan tek bir sandığı bile zor kırıyor. O kadar şey yani. O kadar zor burası. Burayı bitirene Allah rahmet eylesin. Nasıl bitirdiniz lan burayı? Burayı bitiren takipçim yoktur herhalde. İmkansız çünkü yani bildiğin. Ben bedava Kawaii World'e mi gittim lan buraları bile açmadan? Kawaii to Anavisi Tokyo. Anavisi Tokyo. Anavisi Tokyo. Tokyo Drift niye aklım? Ooo! Q ne mi? Oğlum güç. Daynak. Taytaynak. Tabii biz bir shop'a gidelim. Çünkü orada yukarıda açacak. Bir dakika. Ben şu Backrooms'a mı gitsem ya? Şu Backrooms'u hiç anlamadım ya. Bir Backrooms'a gidelim. Ha bu arada bunun linkini vereceğim arkadaşlar. İsterseniz Discord sunucumda da paylaşırım. Burada Backrooms'a birazdan gidelim. Önce partiye gitseydik. Bu Backrooms'u ben bir tık anlamadım. Ne amaçlı? Yani Backrooms'un ne olduğunu biliyorum da arka oda işte. Neden yani bu? Burada nereye gidiyor? Çıkmaz yol mesela. Bir yere gidilmiyormuş. O zaman burası buradan buraya, buradan buraya. Priz nerede falan? Backrooms'ta böyle var, priz var mı acaba gerçekten? Oğlum, kayboldum. Lan adamlar çıkmaz labirent mi yapmış bedava, bana mı öyle geliyor? Bak etrafta sürekli şunlardan var. Belki hoverboardla ilgilidir lan. İhtiyaç mesela. Halloween. Lan bu Halloween'da var mıydı? Beckham's Hoverboard. Aa, Beckham's Hoverboard yapmışlar. Sen buradan. Lan yumurtayı bulduk.
Bir şimdi biraz kapattım sesimi. Neyse. Exclusive çıkıyor lan bundan. Acaba başka yumurta var mı? Oh, çok kastırıyor. Bak hangi yumurta, hangi petler olduğunu da göremiyorsun. Acaba sadece o pet mi var? Sadece orası yok bence ya. Başka yumurtalar da var arayacağım. Yok. Burada yok. Acaba prizleri takip etsem? Mesela burası. Burası. Çizgileri takip edeyim. Çizgi burada bitti. Buradan hoverboard'a gitmeyeceğim. Geri dön. Geri dön. Şuraya bir bakalım. Priz. Burası bulunur. Biz bir shop'a gidelim en iyisi. Partiye gidelim çünkü beynimi yaktı burası. Exclusive silebiliyor muyuz lan? Yok ebesin. O kadar da silinmiyordur lan. Bu Daycare yakında gelecekmiş. Kırın lan onu göreyim. Kırıyorlar lan. Lan Kawaii World değil. Orada parti diye bir yer vardı. Oha o kadar ben biraz fazla mı exclusive çıkarttım ya. Bak dıdırt yapacağım. Mikrofonu yumruk atıyorum. Şaka şaka, abartmayın. Hey party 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 party. Partiye go to party. Anlamadım ne lan bu parti. Aa. Anladım lan bunun ne olduğunu. Pet Meteor'da Hardcore güncellemesi. Onun nasıl olacağı hakkında, onun böyle olacağı söyleniyordu. O yüzden burası böyle. Hardcore güncellemesinde böyle bir yer geleceği diyor söyleniyordu. Oha lan. Açalım. Epic. Shiny. Mini. New perk unlocked. Param bitti lan. 125 milyar, abartmayın ama ya. Para bitti lan. Şu ev çok garip duruyor. Bak bu evin bir gizemi var gibi duruyor. Hala kırıyorlar mı lan? Make rainbow pet. Ne alakaysa. Oha! Shiny! Deneyim mi lan? Denedim lan. Secret.
Öyle bir tane denesem bile oluyor mu? Olmuyormuş. Bunu gerçekten kodlamışlar. İki tane oldu ama ya. O iki tane oldu ya. Lan Golden Secret. Golden Secret ya. Golden ve gizli. Nerede o? Nerede? Nerede o, göster bana. Lovely Golden makinesi nerede abi? Gaz nereden? Ben bu Lovely Parrot'u buradan... Lan Lovely Parrot'u ben Golden yapmadan nasıl Rainbow yapmaya çalıştım? Hayır lütfen tek bir tane var deme. Hayır. 3 tane var. İnşallah olur. Hayır. Neyse mythical'lar gitti. Deniyorum. Allah'ım inşallah olur. Biraz önce deneseydim olurdu ya. Biraz önce deneseydim olacaktı ya. Oha lan. Bekle bir de Dark Matter'ın Shiny'si. Yok evet senin Dark Matter'ın Shiny'sini düşün bir de ya. Dark Matter'ın Shiny'si bayağı bir yani. En güçlüleri taksana bir ya. En güçlüleri tak. At şunları. Git shop'a. Lan ne shop'u? Dark Touch. Dark Touch. Dark Touch. Dark Touch. Dark Touch. Buradan hemen go. Zınk. Mac. Mak fuck ya. Aa, Masked Oval olmuş bir tane. 5 gün yapsam mı lan? Yaptım lan hadi. Ve şunları da bir günden 30 dakikadan yapsam nasıl olur lan acaba? Yok ya, bir günden yapayım işte. Pet Simulator Z'de de Dark Matter'a basılmaz da neyse işte. Üşeniyorum onu yapmakta da. Bu arada bankada dupe'lanma hatası var mı gel yine? Evet. Arttıracağım lan. Bilmem kaç. 10 slot için. Lan 10 slot için 10 milyar elmas mı veriyoruz?
Dolandırıcı. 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 Lan biz Valentine's eventine gidecektik. Biz Valentine... Huge Melon. Love Melon. La Melon değil. Biz Valentine's eventine gidecektik ya. Oraya gidelim be. Oradan bayağı iyi huge geliyor. Haberiniz olsun. Valentine's eventi dedi, bir de Autumn eventi var. Valentine's. Şu anda bu kadar event bir anda Pet Simulator tekrar gelseydi ne olurdu acaba ya? Hemen kasmaya başlardık. Valentine's eventi iyi geldi bu arada. O bayağı bir iyiydi. Burada iki huge var. Bu ikisi de direkt çıkıyor. Açtığım gibi bak huge geliyor bak. İzle. Huge işte. Hepsi huge geldi. Golden Valentine's Bear çok fazla geliyor. Yani Golden'ın şinisini bile çıkartırım ben böyle. Bekle, huge'lar exclusive oluyor. Huge'ları siler, exclusive'leri silersem bak sadece Valentine's Bear. Huge Lamp. Exclusive gelmesin. Exclusive gelmesin. Exclusive gelmesin. Exclusive gelmesin. Ben bunları Dahmer'e seversem üşenirim. O Rainbow. Bir de Rainbow Shiny olarak gelseydi. Oh. Autumn eventine gidelim. Click. Mythical'da bile geçebiliyorum bak. Hop. Lan. What are you doing? Ne alaka lan? Bu kim? Bu kim lan? Bekle lan bir dakika. Yok artık. Bug bulduk lan. Gidiyoruz lan. Shop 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 shop. Bug'u bulduk bakın. Ama tabii normal Pet Simulator X'te o yoktur. Bunun gelmeme ihtimali var biliyor musunuz? Ah, gelmeyecek. Reset. Reset yok. Neyse bug'da kaldı. Videoyu bitirelim. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. 23 dakikada olmuş. Videomuzu da bitirelim. Hepinize bay bay.